Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım şey başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu elektrikli motorlar için ehliyet gerekir mi ya da vergisi var mı yok mu, bunu anlatacağım. Evet, şimdi konuya bir yerden başlamak gerekirse benim de bu elektrikli motor alma maceramdan başlamak istiyorum. Ben de bu elektrikli motoru almadan önce çok fazla söylenti duydum. İşte polisler çevirdi, ceza yazdılar, elektrikli motorlara şöyle bir kanun geliyormuş. İşte vergiyle ilgili çok muhabbet dönmüyordu ama ehliyetle ilgili çok fazla muhabbet dönüyordu arkadaşlar. Ben de açıkçası bayağı korkmuştum bu ehliyet yüzünden elektrikli motor alma konusunda. Neyse, hiçbir şeyi kulak asmadım ben. Sonrasında almaya karar verdim ve artık kendim deneyimlemek istedim bu durumu. Sonrasında bir deneme amaçlı sürmeye çıktım. Böyle birkaç tane polis yanımdan geçti ama hiçbir şekilde hiçbir şey demediler. Ben bayağı korkmuştum açıkçası ama sonrasında zaten asla hiçbir şekilde kimse uyarı yapmadı arkadaşlar. Sadece bir keresinde kask takmamıştım. Her türlü motorlu araçta, bisikletli araçta, yani bisikletlerde değil tabii ki de motorlu araçlarda her türlü kask takmak zorunlu. En azından orada bana bir tamam geç şimdi demişti ama ben orada kask takmadığım için bir uyarı almıştım. Normalde 100 lira falan gibi bir cezası var kask takmamanın. Yani açıkçası tam resmi olarak geçiyor mu bilmiyorum ama polisler hiçbir şekilde uyarı yapmadılar arkadaşlar şimdiye kadar bana. İşte ehliyetin var mı falan filan. Yani çoğu yerde de görüyorum. Küçücük çocuklar benzinli motorlara bile biniyorlar yani. Ben onlara bile binemiyorum şu anda. Yaş sınırı olarak da arkadaşlar yaş sınırını soruyorlar. İşte hani 15 yaşından üstüne binersiniz, sırıtmazsınız motorda. Ama resmi olarak da sanırım 17 yaş olarak geçiyor bu elektrikli motorlarda. Vergi olarak da arkadaşlar hiçbir şekilde vergi gerekmiyor bu motorlara. Yani bir kere alıyorsanız sonrasında hiçbir şekilde masraf yapmadan sadece aylık 50 liralık gibi her gün taktığınız zaman bir masraf çıkarıyor size. Onun dışında işte bakımı yok, şeyi yok, işte filtresidir, benzinidir, hiçbir şekilde o derdi yok. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir motor. Çünkü dediğim gibi oldukça masrafsız bir motor. Ben aldım ve çok memnunum. İleride umarım sizler de bir elektrikli motor sahibi olursunuz ve bunu deneyimlersiniz. Farklı sorularınız olursa da aşağıda yorumlarda yardımcı olmaya çalışabilirim arkadaşlar. Benden bu kadar. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Dediğim gibi ehliyeti veya vergisi yok. Hiçbir şekilde sonradan aldığınız zaman masrafı yok. Sadece işte 2-3 yılda bir akülerini değiştiriyorsunuz. O da benzinle oranladığınız zaman yine de ucuza denk geliyor. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Motorla ilgili çok daha çeşitli videolar gelecek. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.